Tuvaletten bir şey getirecek zannettim. Direkt kendimi servis.
Haşladılar. Güzelce haşladı. Arkadaşlar böyle güzelce satı batırıyor. Çok güzel haşlamış. Diğer de tencerede haşlıyorlar. Ben ağzını kapatmışım. Sonra yine görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Nasılsın? İnşallah iyisin. Baharatımızı size söyleyeyim. İlk başta arkadaşlar bir, tat, bir tatlı kaşık sumak, bir tatlı kaşık çay kaşığı acı biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kekik. Evet arkadaşlar, soğan, bir soğan küçük küçük yaptım. Pirincimiz, maydanoz, iki yemek kaşık salça, bir domates, istediğin kadar domates koyabilirsin, iki üç tane de koyabilirsin arkadaşlar. Sarımsak, bir diş sarımsak, büyüktür ama sarımsak yani arkadaşlar. Tavuk eti, biraz hayvan eti de karıştırmışım. Bir parmak eksik su çiçek yağı. Çiçek yağını boşaltıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Soğanımı koydum. Soğan kızarıyor arkadaşlar. Ben nane de ekliyorum. Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. İçinde nane da var. Arkadaşlar soğanımı ayrı kızarttım. Etimi de ayrı kızartmışım. Azıcık yağ e, tencereme ekledim. Zaten yağ size göstermiştim. Biraz ona koydum, biraz ona koydum arkadaşlar. Etimiz böyle kızarsın. Ağzı kapatacağım. Bir yemek kaşık tuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Etimiz, soğanımız zaten ayrı kızarttılar. Hepsi iç içe koyduk. Sonra domatesimi koydum. Onlar da ikisi beraber, üçü beraber oluyorlar. Baharatımı sonra eklerim. İki yemek kaşık salçamı ekledim. Şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Her şeyim kızardılar. Baharatımı ekliyorum. Kaşıkla sonra yine tabağımı temizleyeceğim arkadaşlar. Tuzumu ekliyorum. Maydanozumu ekliyorum arkadaşlar. Pirincimiz tamam. Pirincimizi ekliyoruz. Pirincimi güzelce yıkamışım arkadaşlar önce. Süzgeçle güzel yıkadım. Sonra tabağa koydum arkadaşlar. Biraz su ekliyorum arkadaşlar. Yani bir yarım çay kaşığı vardır suyumuz. Güzelce oldu arkadaşlar. Suyu içti.
Bunu bitireyim sonra bulaşığımı da yıkarım arkadaşlar. Bu bitsin. Bulaşık da çıktılar. Bıçakla keseceğiz böyle. Onları da atmıyoruz arkadaşlar. Tenceremize koyuyoruz. Bu şeydir. Bu maydanoz gelmiş üstüne. Evet arkadaşlar bu biraz yırtıktır ama idare ettim onu. Biz koyuyoruz.
Bundan sonra ondan hiç dilenmem. Zaten sevgi değil bana oldu gönlüm.
Ben dün akşam haşlattım arkadaşlar bunları.
Artık kendimden başkasına da güvenmem.
Biz etkarımızı boşalttık.
Bunu kolay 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 affetmem.
O gün boş boşalttık. Onun için yapamadım aynı gün sarmayı. Bugün sarıyorum.
Vallahi yalan sözlerine, gerçek gibi kara gözlerine, yüzüme yalandan gülmesine aldandım, seviyor sandım. Vallahi yalan
Arkadaşlar ben yemek yemeği seviyorum yapmayı. Benim kızım da şarkı söylemeyi seviyor.
kara gözlerine. Ama şu an hiç hazımda değilim.
He.
Birazcık erken kalktım, daha uykum geliyor. <laughs>
Bugün bize erken kalktık arkadaşlar.
İlk defa.
Gel. Gel.
Misafirimiz vardı.
Gel.
Kardeşi bana lakap bulmuş.
Gel peşine.
Ne? Ha? Uykum deli.
Gel.
Uykum deli.
Gel.
Uykum deli.
Gelmiyor.
Gelmeyeceğim. Git.
Nereye kız, ne oldu?
İşi varmış.
Ne?
Gel.
Dışarıya arkadaşları çağırıyor bana.
Nereye kızım? Nereye gidiyorsun?
Hı?
Nereye? Ben diyorum nereye diyorum? Ben diyorum nereye diyorum? Birbirimizi anlamıyoruz.
Ne yapıyor?
Sarma sarıyoruz.
Saima Sultan sarması yapıyordu ismi.
Biraz bu yırtıktır arkadaşlar.
Sultan sarması mı bir şeydi.
Bunu da
Ben o kazanıyorum.
güzel haşlamak lazım arkadaşlar.
Kaçırma
Güzel haşlamasa da piştiği zaman güzel olmuyor.
Ay işte benim.
Sarma güzel haşlamak lazım.
Bu ne?
Sevesim yine yollara.
Ben bundan yemiyorum.
Sarması biraz zor oluyor ama yemesi güzel oluyor arkadaşlar. Böyle güzel pişerse. Yapacağız.
Böyle sarmamızı sardık arkadaşlar. Bunu da sarayım. Arkadaşlar tamam kızım. Tamam sardım arkadaşlar. Sosumu eklerim. Sosum içine acı biber, karabiber, kekik ekledim. Yağ, kimyon arkadaşlar hepsi ekledim. Suyumu da eklerim. Suyumuzu koydum arkadaşlar. Böyle üstüne gelene kadar, tabakınızın üstüne kadar, yani sarmanın üstüne kadar gelsin. Hem de tabak üstüne de kadar biraz gelsin. Suyumu tamam ocağa bırakayım. Kaynasın, ağzını kapatacağım. Güzel pişsin arkadaşlar. Sonra yine hazır pişti. Böyle arkadaşlar çok güzel görünüyor. Tabağa koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Umarım arkadaşlar siz de yaparsın, beğenmişsin. Bize takip edin, yorum atın, abone olun. Abone olanlara, yenilere, eskilere hepsi çok teşekkür ederiz. Allah sizden razı olsun. Bize destek verdiğiniz için. Böyle arkadaşlar. Sarmamız çok güzel olmuş.